Evet arkadaşlar, bir FIFA 14 videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün maç yapacağız. Hazırlık maçı Sassuolo ile maçımız var. Ev sahibiyiz. Ve maça başlayalım. Sassuolo'nun forması away, home, hangisi daha mantıklı? İkisi de büyük bir ihtimalle bize uyar. Bu da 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 uyar. Abi biz bunu seçelim. Paris'in formaları da zaten aynı kalacak. Home kalacak. Klasik kalacak. Gördüğünüz üzere profesyonel oynuyoruz arkadaşlar. Ve maça başlıyoruz. Topun başına Agüero, Agüero, Agüero. Tam kale 90 artık ya. Agüero şut. Dışarıya ya. Öf Agüero öf. Şut. Of, güzel vurdu galiba topa. Ah. Gördüğünüz üzere oynattığı şey de belli. Şimdi maça başlayalım mı? Daha maçta yüklenemedi bir. Yüklenecek ama yüklenecek. Ve yüklendi. Maça başlıyoruz. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Maça Sassuolo başlıyor. Ve başladı maça. Kurtic. Kurtic, Alexe, Cavani, Kurtic, Kurtic, Matuidi, Matuidi, Lucas, Lucas, Latovlevici. Arkadaşım şimdi okuyamadım arkadaşlar. Çok değişik değişik adları var. Cavani, Cavani, Lucas, Lucas ve Taç. Taç kimin? Onların mı? Ne diyor bu ya? Manyak. Evet, maça Kurtic gidiyor. Kurtic. Kurtic. Topu kaptı Lucas. Kurtic. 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 Ne yapıyorsun Kurtic? Ara pası. Diego Farias. Diego Farias. Diego Farias. Orta kafa Thiago Silva'dan. Blaise Matuidi. Pasını Magnelli. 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 Kayamadı Magnelli. Thiago Motta. Pası. Edinson Cavani. Cavani topu alamadı. Neyi alamadı Cavani? Evet. Adını kim bilmiyorum şu anda. Çok güzel geçti. Şut ve gol. Ne yedim be Salvatore? Seni satsa mıydım acaba? Diye düşünmeye başladım şimdi. Yediği golü görünce. Kun Agüero. Agüero. Pası. Edinson Cavani. Pası. Javier Pastore. Nereye Javier Pastore? Sorabilir miyim? İşin ne senin? Motta. Motta'nın pası. Lucas. İçeriye girdi. Hızlı. Ah, açamadan topu dışarıya yolladılar.
Jonathan Orsini konuşuyorlar şu anda. Öyle gördük. Ve maça başlıyoruz. Evet. Kurtic. Kurtic pası güzel. Diego Farias. Diego Farias. Kurtic orta. Sirigu al onu. Aldı Sirigu. Sirigu onu aldı. Pası Kun Agüero. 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 Aa, nasıl veremedi o pası ya? Agüero. Matuidi. Blaise Matuidi. Mr. Oli. Mr. Oli. Mr. Oli. Ken. Mr. Oli. Mr. Oli. Mr. Oli. Mr. Oli. Mr. Oli. Mr. Oli. Alexe. Nasıl yedim bunu ya? Alexe gol attı. Alexe gol attı. Cavani. İbrahimovic'in sakat olması çok kötü oldu diyeyim ben. Çok iyi bir kafa silahıydı. Benim de en büyük silahlarımdan biri FIFA'da kafa atmak. Benim en büyük silahlarımdan biri FIFA'da kafa atmak. O yüzden İbrahimovic'in olması biraz sıkıntı yarattı. Evet. Pası Jale. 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 Jale aldı. Jale. Jale. Jale Magnelli. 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 Ara pası çok güzel. Berardi. Evet. Offside mi? Offside. Sassuolo. Sassuolo. Evet. Motta. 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 Agüero şut dışarıya. Agüero. Şaka offside baş gönderdi penaltı mı? Özür dileriz. Edinson Cavani'yi konuşuyorlar. Evet. Biraz bakalım hemen. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere transfer döneminin bir hazırlık maçı. O yüzden doğru düzgün oynamak istemedim bu maçta. Gördüğünüz üzere 2-0'da gerideyiz. Şimdi lig güzel ama güzel bir organizasyon ama dışarıya hazırlık maçı 2. Paris Saint Germain'e Sirigu büyük ihtimalle kale bulsaydı onu kurtarırdı diye düşünüyorum. O ilk goldeki gibi bir şey yapmaz inşallah.
Cavani ortası nereye? Nereye Edinson? Nereye Edinson? Nereye? Üf, Edinson öf. Nereye açıyorsun be ortanı Edinson? Edinson, Edinson. Berardi pası Mr. Oli, Mr. Oli. Matuidi, Blaise Matuidi. Javier Pastore. Nereye Pastore? Diego Farias. Diego Farias. Diego Farias güzel geçti ama Salvatore Sirigu top aldı. Pasını oynadı ve ilk yarıyı bitirdi hakem. Parc des Princes'te Sassuolo 2, PSG 0. Evet. Kun Agüero niye oradan öyle bir şut denedin? <laughs> Ben de bilmiyorum. Artık şeyden mi diyeyim? Arkadaşlar nasıl diyeyim size? Eziklikten mi diyeyim? Kendimi FIFA konusunda pek yetenekli bulmuyorum ama PlayStation çekme şeyimiz olmadığı için şu anda PlayStation çekemiyoruz. Ama yakında PlayStation'a çekeceğiz inşallah. Evet. Güzel pas. Top. Sirigu. Nereye Sirigu? Çık o topu al dedim. Nereye buldu Sirigu ya? Daha sakin biraz ya. Ya sakin biraz Sirigu ya. Ve durum hala 2-0. Sassuolo geçiliyor. Geçiliyor. Evet ve ortası çok kötü yere. Evet. Pavoletti çıktı. Alexi çıktı. Pavoletti girdi. Özür dilerim, Pavoletti çıktı dedim. Thiago Silva. Acerbi. Demin küçük bir kesinti oldu. Bunun için özür dileriz. Lucas. Pası Edinson Cavani. Edinson Cavani. Nereye oynadı bunu ya? Şöyle. Şöyle. Pası. Lucas'a mı? Lucas'a mı? Matuidi'ye. Acerbi topu Matuidi'yi kesip dışarıya yolladı. Evet, Lucas. Jalet oynadı. Jalet kim oynadı? Kim oynadı? Kim oynadı Jalet? Jalet kim oynadın? Kim oynadın? Kim oynadın? Aguero. Pası Edinson Cavani. Nereye oynadın be Cavani? Nereye oynadın Cavani? Nereye oynadın Cavani? Jordi Alba. Jordi Alba. Araya girdiler. Topu Jordi Alba'dan aldılar.
Şu anda oyundaki en hızlı oyuncu, merak ediyorsanız söyleyebilirim. Theo Walcott. Bu Cavani şu çok kötü. Oyundaki en hızlı oyuncu Theo Walcott. 96. Aubameyang'ını sorarsanız Aubameyang 94. Bu konuda FIFA biraz saçmalamış gibi geliyor bana. Walcott hızlı ama bu konuda biraz saçmalamış gerçekten FIFA. FIFA belki birçok konuda saçmalamış da.
Want to hang on to this lead. That's great defending there, stopping that attack.
Berardi, Berardi, Müller, Müller, Müller.
Thinking side for a change.
Hangi Müller bilmiyorum onu da. Müller, Müller, Motta, pası kime?
Tackle to get the ball.
Kun Agüero, onun pası Cavani. Şimdi bu maçtan sonra Gradel diye bir oyuncu alacağım. O da hızlı bir oyuncu. O maçtan sonra bu maçla ilgili yavaş yavaş bitirelim. O transferleri de yapıp bu maçı o transferi yapıp da bu videoyu bitirmeyi düşünüyorum. O yüzden biraz şey olabilir. Ha, offside mı? Offside.
Offside, referee has
Sassuolo.
Well, the manager will be delighted with the way his team have played so far, but he's going to make a substitution here.
Kun Agüero. Kırmadı Pastore. Aa! Pastore güzel kaptı ama helal olsun sana. O faul hoca o ya. Ya yeter ama işte FIFA böyle buralarda saçmalıyor şu fauller ve kırmızı kartlar konusunda biraz FIFA biraz saçma bir oyun. Onu baştan söyleyebilirim.
Oh!
Asla faul verdik bunun yüzünden.
Really put his well and he's managing.
Kun Agüero. Bu maçta böyle bitiyor arkadaşlar. Galiba bir tane gol atabilirsem atarım. Onu da sizin için atarım.
Here we are with this team leading brightly the underdogs.
Blaise Matuidi. Blaise Matuidi çekti. Pası Kun Agüero.
Quick question.
Pası Thiago Motta.
Into this match, and you just wonder whether they can sustain it till the end.
Motta pası kime? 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 Koştu topu oyunda tutabildi Alex. Alex pasını Alba'ya doğru oynadı.
That's
Alba kafayla indirdi. Pastore'un ara pası çok kötü.
got the ball here.
Ve maç bitti mi? Artı 3 vermiş o hakem. Bitti mi maç? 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 Maç bitti ve maç bitti.
Final whistle.
Maç 2-0 bitti arkadaşlar.
This is why we love the game
Maçın adamının kim olduğuna bakamadık. <laughs> Özür dilerim. Unuttum maçın adamının kim olduğuna bakmayı. Ve transferlere devam ediyoruz. Bundan sonra Bronze maçımız var. Sako ne demiş? Bakalım hemen. Beni oynat diyordur büyük ihtimalle. Mantık olarak. Ve o staff'tan oyuncu da çıkaracağız arkadaşlar.
Bu oyuncu Gradel iyi bir oyuncu, tavsiye ederim. Hem genç de. Nerede? 6 milyon 500 yeterli. Bu oyuncu almak için 6 milyon 500 yeterli olacaktır arkadaşlar. Genellikle çok pahalı bir oyuncu değil. Ama hızlı bir oyuncu. Bu yüzden almanızı tavsiye ederim. 6 milyon 500, belki 6'da verseniz yeterli olabilir de. Siz yine de 6 milyon 500'den açın. Ahmet Sissoko'dan yine şey var. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. İyi seyirler, iyi günler.